Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bugün biz Dino Park'a geldik. Ve şu an Berkay ile birlikte nereye gidiyoruz?
Fosil bölgesi.
Oha Mario.
Fosil bölgesine. Evet, Mario'lar. Şu an oraya kazı çalışması yapmaya gidiyoruz. Hadi gel gidelim.
Bekleyin ben burada.
Berkay koşuyor. Orada arkadaşlar kocaman bir dinozor var. Aa, Berkay seksek oynuyor.
Çok iyi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Aa horoz.
Hadi koş fosil böl bö bölgesine bölgesine hadi.
Boy.
Arkadaşlar şu an Berkay dinozor iskeletini buluyor. Çözüyor. Ya buraya böyle bir, bir günlük falan geleceksin ve tamamen bunu açacaksın arkadaşlarına.
Evet.
Ben bunu çok iyi hatırlıyorum. Ben buraya ilk geldiğim zamanlarda bu sadece şu topçuklar gözüküyordu. Şu an bu kadar kocaman olmuş.
Bakın.
Ve ben
Se sıcaklaştırmıyor. Bak. En güzeli T-Rex.
Oo, mükemmel.
Şey yapacaktım da yapmayacağım. <laughs>
Kocaman.
Gel.
Çok güzel.
Oha kanka gözleri var. Niye bu kadar <laughs> şaşırdın?
Şaka yapıyorsun. Bak bir de göz kırpıyor.
A M G.
Allah.
<laughs> Bunu da çok seviyorum.
Bu hareket ediyor mu?
Yumurtalarını koruyor. Hayır.
Oo.
Hadi al kaçır yumurtaları. Yiyecek bizi.
Gerçek yumurta mı onlar?
Tabii ki öyle. Omletlik, men menemenlik.
Şey, omlet yumurtasız yapılıyor mu?
<laughs> Beste arkadaşımız bu bize diyordu. Hadi gel gidelim.
Hadi gel bana.
Eski dostum mu? Sen bu çağlarda yaşıyor muydun? Monokolonius. Ben bunları çok seviyorum. Bunlar çok çok tatlı.
Berkay düşünüyor.
Hadi gel gidelim.
Bunlar benim dostum.
Belki sen onlardan daha büyüksün. Hadi gel.
Abi daha büyük.
<laughs> Tabii ama onlar senden daha yaşlı.
Aa.
Ne yapayım?
Bunu da çok seviyorum. Çok tatlış bu.
Onun ismi ne?
Bilmiyorum, bulamadım.
Kaçın.
Canım dişi.
Kanka Berkay araba sürmesin.
Berkay bence senden güzel araba sürer.
Kaçın.
Hayır.
Kaçın.
Evet.
Arkamızdan kaç kaç kaç.
Ama onu çok seviyorum. Çok tatlı.
Biz.
Bulacağız.
Ay yapıştırayım mı?
Berkay zıpladı. Şey, çok şaşırdım. Berkay zıpladı.
Devil sinirli.
Bu Allosaurus.
Alasara.
Bana bekleyin, bana bekleyin, bana bekleyin. Oha,
Bekliyoruz.
Aa, bu da hangi dinozor acaba?
horoz. Horoz bak.
Hi. Ay korktu. Şey, ay korktu şüpheli.
Ay korktum. Bak bunlar da çok tehlikeli ama çok tatlılar. Bak bak.
Kanka ben bunu tekte alırım. Ay.
Allah!
Hare hareket etti.
Kanka ben bunu ben bunu ben bunu tekte alırım.
Gidelim.
<laughs> Yapıştı.
<laughs> Sen fark etmeden o zaten kafanı çoktan
Ben ona çok.
Dinochinos mu? Ne? Dinochinos ne ya?
bir metre.
Bir metre. Tamam ben.
Ya Berkay'ın boyunda. Hayır, Berkay'dan daha kısa.
Hayır Berkay'dan daha uzun.
Berkay bir yirmi.
Ha.
Oo.
Geç Berkay. Ya çok tatlı bu Baryonyx.
Bağır bana.
Barbaros.
<laughs> Ya.
Bizi seviyorsanız biliyoruz. Bizi seviyorsanız biliyoruz ama dokunmaca yok.
Oturabiliriz.
Ee, ben sana sevgimi canım için dokunarak göstereceğim. İyi ki varsın. Hadi gidelim. Az önce bize bir şok, şoka uğrattı. Hareket ediyormuş bu. <laughs> Hadi gidelim. Berkay kaçıyor.
Kanka burada
Berkay ata bindi gidiyor.
bir şey diyeceğim. Ay kız ay ana.
Hadi bay bay. Berkay attan çıktı, şu an zıp zıp da zıplıyor. Birazdan da tavşanları beslemeye gideceğiz.
İşte budur.
Tavşan mı?
Evet, tavşanlar var burada bir sürü.
Sen.
Tipler. Biz de şu an tavşancıkları beslemeye geldik. Ay bunlar çok büyümüşler. Çok tatlılar. Bakın burada da var. Burada kaplumbağalar vardı ama şu an yoklar. Ya bunlar sıcak değil mi?
Kanka yüzünü yıkıyor.
Ay baksanıza şunlar çok tatlılar.
Berkay ben de verebilir miyim?
Ve şurada da diğer minikler var. Çok tatlı hepsi. Şuna bayıldım.
Yiyor.
Berkay bakar mısın? Aynı sen bunlar.
Elif sana, sana benziyorlar. Sen gibi inatçı.
Çok tatlılar. Sen benden daha inatçısın.
Hayır.
Berkay bakar mısın şunlara?
Şu an bile inat ediyor.
Evet.
Gel.
Çok tatlılar.
Gel de oyna. Anne bu da
Berkay baksana. Sen büyüyünce böyle olacakmışsın gibi hissediyorum.
Yeah.
Babamla aramdaki boy farkı.
Benden daha uzun olacak. Evet. Berkay uzun önce Berkay büyüyünce çok uzun olacak ya.
Su versene.
Beni geçecek. <laughs> Baba bunlar çok geçiyor. Kaç yıl geçti hala ağaca tırmanamadın diye. <laughs> Ya Berkay baksana arkadaşlar, biz birbirimizi sattık çünkü çok sıcak. Baksanıza arkasına Berkay'ın. Berkay önünü dön. Çünkü cidden çok sıcak. Anlatmayız. Ela dökmedi üstüne ama ben döktüm. Beni göstersene arkadaşlara.
Göstereyim bir saniye lütfen.
Aa ben ilk kez gösteriyorum arkadaşlar kendimi şu an.
Oh my god.
Arkadaşlar bu da ben. Herkese merhaba. Benim adım Elif arkadaşlar. on üç yaşındayım. <laughs> on dört yaşıma basacağım. Basacağım. <laughs> Basıyorum.
Bastı.
Arkadaşlar ben de bayağı bir ıslandım şu an.
Selam.
Çünkü üstüme su
Selam aşkım.
Merhaba.
döktüm. Ama ayakkabım kirlenmiş oldu. Hello.
Berkay gidiyor.
Berkay gidiyor video çekmeye. Berkay eli, eline tut ki sallanmasın. Bak sallıyorsun. Ha. Şimdi tavşanları göster arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sallama sallama.
Sevgili tavşanlarımız.
Dur dur.
Sallama dedikten sonra Berkay.
Berkay. Bakar buradaki tavşanlar çok tatlılar.
Sevim. Gel Sevim.
Orada da bir sürü tavşan var.
Gel Sevim Sevim.
Ama bunlar ekmek yiyorlar.
Kutu yapıyor bu.
Ya hayır, bebeklerine bakıyor. Burada anne var. Bunlar çok tatlı. Bunları hep çok seviyorum. İşte çok tatlı dinozorlar var.
Turuncu.
Evet. Ama diğer dinozor daha uzun ama daha ince.
Ve sarı ve beyazlı.
Ben bunları çok seviyorum.
Oldukça uzun.
Omeziaros.
Sizi görmesi zordu.
Hello. Çok tatlı.
Hareket ederse bu arada yemin ederim şurada can veririm.
Belki sen bacağı kadarsın. Bacağının çeyreği bile değilsin bu dinozorun.
Uzundur.
Ve
Çok uzun. Kuyruğu asıl çok uzun bu dinozorun ya.
bir olan araba.
Kocaman. Bak, bak bunu da çok seviyorum.
Şunlar korkunç ya.
Bir şey diyeyim, bu su fırlatan dinozor değil miydi? Niye burada? Az önce gördüğümüz dinozorun kemikleri var. Evet haklısın.
Evet. Ben söylüyorum ya.
Acaba bu şey açılmış hali olabilir mi? Diğer şu kazma şeysi vardı ya.
Hı hı.
Onlardan bir tanesi olabilir mi? Baksana çünkü aynı gibi gözüküyor.
Ha evet.
Altında da şu sert şey var.
Açılıp sergi gibi bir şey olmuş
Evet.
Ben size
olabilir.
Olabilir.
söyleyeyim hatırlat.
Hadi gel gidelim.
Ben
Ah. Ay çok tatlı bu. Kafası Berkay kadar. Şaka mı? Bu direkt çiğnemeden yutar hepimizi.
ıhlamur Oldukça ama oldukça tehlikeli.
Ay el, ellere
Yutkunmaz bile. Gel fotoğraf çekeyim seni.
Ellerinizi mahveder.
Gel fotoğraf, poz ver. <gasps> Yiyor dinozor seni. Tamam hadi gel koş. <gasps> En sevdiğim dinozorlardan biri geliyor. Orada. <laughs> Bu benim en sevdiğim dinozorlardan.
Neyse çok sevdiğim.
Çok tatlı.
Neyse esmiyor.
Bak arkasında topçuk var. Onunla saldırıyor. Bu da çok tatlı ama ben bunu çok sevmiyorum.
Bakın Dilophosaurus.
Bu da çok çok fazla yiyor. Etçil. Baksana kanlı kanlı dişleri var bunun. Bu da, bunu da çok seviyorum. Oh my god.
Triceratops var. Bakın.
Tatlı bu ya.
Ve uçuyor.
Ama kocaman. Kanatlarını bir açsa.
Oldukça tehlikelidir.
ağzı çok büyük.
Evet.
Beklenmedik yolda size saldırabilir.
Bak bu da çok tatlı. Çok gariban gibi duruyor. Ondan da çok üzülüyorum buna.
Beste.
Gel. Gel sulayan dinozor orada. Az kaldı. Geliyoruz yanına sulayan dinozor. Arkadaşlar çünkü öldük. O kadar sıcak ki size anlatamam burası. Ölüyoruz. Biraz da en sonda ise biz havuza gideceğiz. Orada artık Berkay serinleyecek ama biz <laughs> serinlemeyeceğiz. Almadık mı?
<laughs> Yalnız. Ne T-Rex?
Oldukça
Bu mini T-Rex.
fena ve o çok tehlikeli.
T-Rex'in minik hali. Evet.
Evet.
Sulayan dinozor.
Ve ayrıca ya T-Rex'in küçük Aha, burada
Tamam gel. Sulayan dinozor geldi. Bak. Şey tipi gibi olmalı. Koş koş koş. Çeksene çeker misin?
Nasıl çekeceğim kanka?
burada burası
Çok iyi serinledim. Berkay göster nasıl serinledin?
mükemmel.
Beni biri çekebilir mi? Ben de mükemmel serinlediğimi düşünüyorum.
Hadi gel. Gel bir. Gel yüzüme, gel yüzüme.
Kimse benim kadar iyi serinlemedi. Bekle tekrardan şunu çalıştıracağız. O çalıştıktan sonra bu çalışıyor bence.
Olabilir. Tamam çalıştı. <laughs> Bir daha su ne olursun.
Heh, bak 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 bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Suyum bitti. Kanka suyu geldi.
Doğurdu. <laughs> Bekliyoruz. Bunlar da benim favorim. Ben böyle küçükleri çok seviyorum.
Evet.
Çok şirinler buna. Bunlar.
Pek senin göz, senin gözlü gibi ama pek de sivri ol, olamıyorlar.
Hadi gel gidelim. Ya otoburları çok seviyorum. Çok tatlılar.
Hadi gelin bu taraftan gidelim.
Gel gidelim sonra şunlara binelim.
Oraya, tamam oraya gideceğim zaten.
Hadi gel.
Gördüğünüz gibi burada T-Rex'in T-Rex'in kemiği var.
Kocaman.
Burada T-Rex'in de ayağı var gördüğünüz gibi.
Bacağı var.
Ee, bir gelin. Burada gördüğünüz gibi T-Rex var. Direkt aynı T-Rex var.
Evet. Kocaman.
Gördüğünüz gibi.
Evet, çok tatlı.
Mükemmel görünüyor.
Belki hadi gel, arabalara binmek ister misin şu ejderha, ay e, dinozor arabaları.
Ejderha.
Ejderha <laughs> arabaları ya. Gel buradan çıkalım gidelim.
Burada
Arkadaşlar Berkay dinozor üstünde araba sürüyor. <laughs> Nasıl? Berkay hadi poz ver. Poz ver, gülümse. Buraya bak. Ya çok tatlı. Bayıldım. Arkadaşlar buradaki parkurları geçti.
evet, ama siz de bak bak.
Ve şu anda şu zipline şeysine binecek. Hadi çık çık getireceğim sana.
Bir bakın.
İki. Bir.
Evet.
Arkadaşlar Berkay zipline partını bitirdi ve şu an devam ediyor parkuruna. Hadi arkadaşlar Berkay parkurunu çekmemi istedi. Hadi gel.
Ben bir yerde yapamayıp kendimi salmıştım.
Gel.
Öyle uçarak gittim.
Gel.
Kanka şu tahtaları ben yapsam ne kadar ikonik gözükürüm.
Mükemmel.
Yapayım mı?
Yaparsın şimdi. Gel geç.
Kanka o beni taşır mı?
Hadi. Berkay parkuruna devam ediyor.
Arkam.
Berkay devam, Berkay devam, Berkay, Berkay.
Aldı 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 aldı.
Şey vardı.
Aldı.
Ama o neydi? Berkoş babana koş.
Evet. Murat. Ben Berkcan Güven.
Ha!
Hadi hadi. İnanıyoruz sana.
İşte bu. İşte budur. Evet.
Aferin.
Evet.
Hadi çak yap bakalım.
Daha bitmedi.
Gurur. Nasıl bitmedi? Ha bunlar da evet minik olanlar. Hadi bakalım. Berkay arkadaşlar parkura koşuyor ve onu çekmemi istiyor. Kadir var. Düştü. Ha, taşlar dönüyor ondan dolayı. Bak ayağından kayıyor. Dönmesi var.
Bakın.
Aferin, tam iyi. Evet, taşlar cidden dönüyor. Hile. Hi.
Ben şimdi bunu değiştiriyorum ki sarı.
Hile yapmışlar. Taşlar dönüyor.
İki, bir,
Evet. Hadi bakalım. Diğer taraftan çıkacak.
Her like bana bir motivasyon.
Hello.
Üç, iki, bir. Bir saniye tamam.
Belki tırmanıyor da tırmanıyor. Ve evet çak. Koş bakalım.
Başardım.
Tebrikler. Aferin. Hadi gel.
<laughs> Hey, havuz maceran nasıldı?
Güzel içecek getirmeyi
Güzel miydi? Şimdi yemek de yedik. Şimdi sinemaya gideceğiz.
sağlığını havuza kıyafetiyle girmeyi.
Park içerisinde sigara içmek yasaktır. Dışarıdan yiyecek içecek getirmeyiniz. Sağlığınız için havuza kıyafet giymeyiniz.
Evet.
Daha demin bir tane çocuk havuza kıyafetle girdi. Böyle tight'la falan.
Ya bir de bir sürü insan var sigara içen bu arada, yani iğrenç.
Şimdi şimdi maceramızın sonuna gelmiştik.
Ama daha gelmedik çünkü şimdi nereye gideceğiz?
Yani bekle ben bekle maceramızın sonuna geldik diyebiliriz ama şimdi sinemaya gideceğiz.
Sinemaya. Evet, hadi gidiyoruz.
Ve sonrasında şuraya gidebiliriz zaman geri.
Çiçekler eve bakabiliriz ama kapatmışlar orayı.
Niye?
Bilmem, az önce şey gördüm. Ay çok tatlış.
Hi.
Biz az önce iki filmden çıktık. Çok eğlenceliydi. Dinozor bir şeydi.
Ben çığlık attım ama.
İkincisi neydi?
İkincisi.
Berkay öyle bir korkunç bir şey seçti ki ben Berkay'ın gözünü çok diye direkt kapattım. İzletmedim zaten.
<laughs> Ben belki elini sıkıyorum zaten.
Direkt Berkay zaten şey diyor. Yok yok korkunç değil. Çok güzeldi değil mi? İzlemedin ki.
<laughs>
İzlemedin ki güzel diyeceksin. Arkadaşlar derileri yüzülmüş insanlar falan. Yani çok kötüydü.
Çok.
Ben de bir parçasını izlemedim. Bilmiyorum bayağı bir. Berkay de şu an dondurma yiyor.
Karakterler karak donma mı? Karakterler korkunç değil, iğrenç.
Dondurma yiyor. Evet, daha doğrusu korkunç değil de daha çok iğrençimsi bir şeydi.
O ev çok kötü.
Ve şu an dediğimizi bekliyorduk. Evet.